Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Camille oynuyoruz. Valla Camille normalde çok güçlü bir şampiyon ama bir o kadar da zor bir şampiyon arkadaşlar. Yani Camille'la doğru oynamanız gerekiyor ve oyunun başında birazcık böyle pasif kalmak gerekiyor. Ama itemlerini tamamladıktan sonra gerçekten yok ediyor. Karşımızda da Darius var. Hadi başlayalım. Tanıdıkları için mi söylemişler? Çünkü arkadaşlar bütün takım elmas 1-2 falan atmış. <laughs> Ben aralarında öyle şey kaldım ama Allah'tan biliyorlardı. Kazanma oranınız falan yükselince böyle üst liglerden de atıyor zaten. Şöyle yaptık. Karşımızda Darius var. Agresif oynayacak Darius. Sıkıntı yok ama agresif oynasın. Biz de deriniz kardeşim. Bu arada arkadaşlar bir 5-6 gündür video gelmiyor. Vallahi kusura bakmayın. Şöyle kalkanımızı alalım da arkadaşlar şunu da dipten yiyelim. Okey.
Keskinliğim işime
Bunu da dış hattıyla vurduk. Bunu açtırdık ama yapacak bir şey yok. 2 level avantajını doğaldı. Geri çekiliyorum. Kötü takas değildi arkadaşlar. Kötü takas değildi.
Şiddet sadece
Biz de 2 level olduk. Pasif geldiğinde tekrardan girebilirim. Çünkü her türlü oradan kalkan aldığımız için.
keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Tamam, bunu da vurduk. Çıktık. Açtırmayalım şeyi. Hop. Dediğim gibi oyunun başında sakin sakin kasılmaya bakacağız arkadaşlar. Oyunun başında kasılıp sonradan yok edeceğiz. Şimdilik minyonlarıma fokusluyorum. Okey. İkinci skill gerçekten rakibi kanser eden bir şey ya. Ana niye o tarafa gitti?
Beklemek kazancı arttırır.
Tamam. Şu caneriklerini bir yiyelim biz, nasıl olsa buradayız. Onun ta koridoruna gitmesi gerekiyor. Üçüncü skill orada otomatik bıraktım. Dedim direkt yapıştır. Aha.
Beklemek kazanç
Canı azaldı, şımarıyor.
keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Tamam. Hem ghost'unu attı hem flash'ını attı. Okey. 5 level olduğumuzda kafasına zıplayabiliriz arkadaşlar. Nice.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor. Bu sevdiğim en son
Şimdi o bizden önce 5 level olacak. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden biraz minyonlara fokusladım. Şu an girerse keser. Lan. O nasıl duvara değmedi ya? Lee Sin de geldi. Bunu ters tarafa atmam lazımdı.
Kazancı arttırır.
Onu dojladım da öldük ya. Full trolledim burayı. Burayı var ya full trolledim ya. Şuradaki 3. skill nasıl <laughs> duvara gitmedi? Elim tamam Camille'a alışık değil de yine de burayı oynayabilmemiz gerekiyordu.
Flash'ım da gitti ya.
Zaman ben devreye girerim.
Enti arkadaşlar, yani Lee Sin'in gelmesi bizim bütün işi bozdu. Okey, bizimkiler aşağıdan skor aldı. Çok da güzel götürüyorduk takasları yani. Neredeyse kazanmıştık ya. Moralim bozuldu. Çünkü kendim kötü oynadım. Bu arada umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Lütfen video hoşunuza giderse like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Ama özellikle attığınız like ve yorumlar çok çok önemli. Onu söyleyeyim.
Beklemek kazancı arttırır.
Tamam, çekmeyi kullandı. Şöyle biraz dövelim.
Gözden kaçırmışım sanki.
Bunu iç taraftan yemeye çalışıyorum da.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Viego buraya gelirse ultime 15 saniye. Ya Viego'ya pardon Viego diyorum. Camille'a gank atmak çok rahat arkadaşlar.
Şiddet sadece bir araç.
Ben seni kaçırır mıyım?
İvme kazandırıyor.
Bir tık çıktım. Viego dövsün onu biraz.
Ben devreye girerim.
Çok güzel. Burada açlık yapmak istemedim arkadaşlar. Takım arkadaşım zaten kesecek. Neden açlık yapayım ki? Nice. Gördün mü kardeşim, benim de ormancım var. Benim de ormancım geldi. Ama kill ona kalmıştı. Burada ormancıya kaldı. Sıkıntı yok. Base'i bastık ya.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Allah, base'i bastık abi. Pırıltıyı alalım. Şöyle uzun kılıcı alalım. Alaz cevheri de aslında alabilirdim de. Go. Darius gel bakalım. O da ninja tabii çıkmış. Ağır kanı eklemiş üstüne. Oğlum bütün minyonları kaçırttın lan bana küçük Skarner.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Tamam. Lee Sin yine burada.
Grup ve alev ejderi ortaya çıktı.
Giriyor giriyor, ona giriyor.
Tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum.
Tamam, girmemiş. Vallahi darlardım onu, hemen aldırtmazdım da. Ejderi aldık, üstüne bir de bununla taçlandırsak daha iyi olur.
Beklemek kazancı arttırır.
Tamam. Ben de geliyorum kankam.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Tamam, bunu kestik. Şeyi çaldırdık ama alamadık ya. Çaldırdık değil de alamadık. Güzel, döv onu kankam. Ama çık. Ama çık. Ya buradan alabileceğimiz her şeyi aldık. Dediğim gibi Camille'a itemleri çıkınca çok güçleniyoruz. Ben şu an sakin sakin bekliyorum. Bu arada red buff'ım da var.
İşime getireceğim.
Bariyer var, red buff var. Tabii ki takasa gireceğim arkadaşlar.
Tamam. Şu an bol bol takasa girebilirim onunla. Bak buraya doğru gelirse. Oha. Flash'la falan girdi lan. Ne yaptın oğlum? Nice. Şimdi de o yanlış oynadı. Oyunun başında biz yanlış oynamıştık. Çok güzel oldu. Red Buff'ın burada etkisi çok çok büyük arkadaşlar. Red Buff'ın burada etkisi çok çok büyük. Kuleyi biraz dövsem mi ya? Şurayı da iteyim. Kuleyi dövmek yerine şurayı da itelim de. Koridoru kuleye dayayıp base atalım. Küçük Skarner dövsün geriye kalanını. Tamam. Sen döv kankam, ben base'i bastım. İlah sindiren bitti. Nice. Oyunun başında el ısıtmaydı arkadaşlar. Orada biraz heyecanlanın diye öyle oynadım. Rahat olun ya. Bu arada 3. skill'e hala alışamadım. Otomatikte ters atıyor niyeyse. Bundan sonra otomatik basmayız biz de. Onu gördük, bir daha basmadık. Şimdi yarık gökyüzünü de almam lazım. Şuraya bir totemimizi atalım.
Şiddet sadece bir araç.
Aslında şunu alsam olmaz mı? Bak bak bak. Tamam Lee Sin sen oraya git kanka, ben bunu alayım.
Rakip takım büyülü grubu Baron
Oraya açtılar <laughs> da.
Düzen benim sayemde.
Ya tamam. Oğlum kule çok hızlı düştü. Aradan en azından Lee Sin'i çıkarttım da. Ya of, girmeyecektim ya. Vallahi girmeyecektim ya. Belki kuleyi tutarım umuduyla oynadım. Benim üstüme çok oynuyorlar. Lee Sin beni mi tanıyor acaba? Sürekli burada manyak. Neyse abi, orada en azından dönüş skorunu çıkarttık. Yapacak bir şey yok. Bir de gelip bizimkiler burada öldüler. Adam geldi dümdüz buraya alameti açtı gitti. O da öldü.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben
Bari şeyi ölmeyin ya. Ben gidip koridor iteyim. Koridorda minyonlar da birikti.
bütün bir tek sendiğim en
Dediğim gibi en azından aradan Lee Sin'i çıkarttık arkadaşlar. Orada kuleyi kurtarmaya çalışmayacaktım. Benim hatam.
kaldırmak için para alıyorum.
Tamam devam. Şu yarık gökyüzüyle Stera'da bitirelim. İyice coşacağız. Diana'ya bir gank gidebilirim aslında. Gördüm Lee Sin arkadaşlar.
Kes onu Viego. Ya kes onu ya. Kes onu ya. Sürekli gank yiyorum abi. Lee Sin sürekli burada, bu tanıyor ya. Ama sizin de içinizden geçmezsem benim adım Sensei değil. İkisinin de canı çok azdı. Neredeyse kesiyordum. Darius ultisini de yemedim de. Abi Lee Sin'in sürekli burada olması beni artık sinirlendirmeye başladı gerçekten. Yeter la.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben.
Ormanımdalar büyük ihtimalle. Şuradan gideceğim de. Aynen öyle. Viego'ya güvenim sıfır abi, gitmeyeceğim. Ya tam birebir de Darius'u kesecek duruma geliyorum. Sonra bir anda karşıma Lee Sin çıkıyor. Şöyle bir kaçayım da açtı çünkü hemen çok hızlı açtı. En azından bitsin o öfkesi.
Beklemek bana rahat. Düzen benim
Bariyere gerek yoktu aslında da kanamadan neredeyse ölüyorduk abi. Kanamadan neredeyse ölüyorduk. Güzel yani, bu kadar gank yiyip geri düşmemize rağmen Darius'u birebir de kesebiliyoruz. Bu bizim için güzel haber. Şunu bir alayım buraya. Diana geliyor bu sefer de. Aman ha, boş bırakmayın beni. Vallahi çok darladılar ya.
Zaman ben de.
Ama sadece beklesinler abi. Bu kadar söylüyorum. Sadece beklesinler. Onların korkulu rüyası olacağım. Ultim 8 saniye. Aşağı gideceğim. Vayne'e atacağım ultiyi. Helal oğlum size. Yaklaşsaydı Lee Sin'e direkt ultiyi basacaktım. Onunla zaten hasımız. Tamam. Gereksiz ulti de belki kaçardı abi. Lee Sin bu yani. Belli olmaz hiçbir şeyi. Bunu da kes, hata yaptı. Nice. Arkada Diana. Burayı iyi topladık.
İşimi bitireceğim.
Oğlum beni diğerleriyle karıştırma. Benim hasarım yüksek ha. 5 saniye bekle, geliyorum.
Bence biz burayı oynarız abi. Daha benim bariyer de var da. Bay bay. Görüyor musunuz abi Camille'in gücünü? Oğlum! Üçüncü skill'lerim benim bugün nereye gidiyor böyle ya? Oy! Üçüncü skill'leri kaçırmama rağmen. Oğlum üçüncü skill'lerim dağa taşa gidiyor ya. Base base 2500 gold var üstünde. Oy ölmedik lan, ölmedik. Yarık gökyüzü bitti, ver tek kılıcını. Oh şu an coştum ya. Viego kanka sen yemin ediyorum. Mesela niye Vayne'i zorluyorsun orada? Alacağımızı almışız zaten. Çok güzel de her şeyini kullandı bizimkiler. Orada sıkıntı yaşayabilirler biraz. Aa, attıktan sonra şey doluyor lan. Şununla da ayarlayabiliyoruz herhalde. Ultiyi basıyordum ona. Baba buradan nasıl kaçarız? Şunu yiyeyim de Lee Sin'i keseyim.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim.
Lan oğlum vallahi 3. skill atmıyor, çıldıracağım, atmıyor. Kesmiştim Lee Sin'i. Abi çok kötü oynuyorum. Zaten Camille'ı ben bilgisayarda da oynamıyorum, bilmiyorum da. 3. skill vallahi bir atıyorum, tekrar 3. skill'e basıyorum, gitmiyor. <laughs> Viego diyor ki ben 0 vuruyormuşum. Aynen geri zekalı. <laughs> Komik çocuk ya. Rezil, iğrenç oynuyor daha diyor ki. Ben kötü oynuyorum ona. Bu arada Caitlyn sen de kaldıkları pozisyonlar vallahi çok komik bizimkilerin. Dur ya ben bir kendime geleyim. Çok kötü oynuyorum da. Toparlarız.
Gördünüz mü arkadaşlar rakip taşıyıcıyı nasıl kolay çıkarttığımı? Bu kadar basit. Bak Viego 0 vuruyorum, gördün mü? Diyor bana gir diyor. Camille 0 vuruyor diyor. <laughs> Komik çocuk. Şöyle dövdük. Allah'tan bizi Yuumi kankamız tanıyormuş da abi bizle birlikte oynuyor. Çünkü rakibin arasında en çok girip çıkan benim. Bende olması çok mantıklı. Ya Viego kanka ağzımı susacağım, küfür etmeyeceğim ya. Susalım abi, niye küfür edeceğiz ki? Etmemize hiç gerek yok. Şey almadım ya. Çivilinin alt temi dikenli yeleği almadım abi. Darius vardı okey de. Helal şey. Süpersin. Abi o Lee Sin neyse. <laughs> İşte çocuğu belli oldu, kendini belli etti. O ne demek istediğimi anlıyorsunuz siz, ben söylemeyeceğim. Orman çocuğu. Orman çocuğu Viego abi. Kötü bir şey demiyoruz. Ormanın çocuğu. Adam orman oynuyor. Orman çocuğu yani. Şöyle geçtik. Salak kendi bireysel hatası yüzünden ölüyor, sonra zırlıyor. Ama umurumda mı diye bir sorun bakayım. Gram umurumda değil. Amarant'ı hızlı bitirmem lazım. Şu an abi hasarımız zaten çok iyi. Gerçek hasarı vuruyoruz. Bize şey lazım. Biraz araya çok girdiğimiz için tanklık lazım. Bu araçta benim bu kadar kötü oynayışla maç taşımaya çalışmıyor olmam lazım. Takımın beni taşıyor olması lazım. Stun yedik arkadaşlar. Vayne'i çıkarttık arkadaşlar. Bu kadar timing de fazla değil mi o flash'ıma ya? Ya üçüncü skill'lerimi sorgulamayın abi. <laughs> Üçüncü skill'leri sorgulamıyoruz. Neymiş abi? Sorgulamıyormuşuz üçüncü skill'leri. Dümdüz o düz yeter. Şu üçüncü skill'i. Bak. Bak üçüncü skill'deyken etraf şey oluyor. O nasıl oluyor abi? Ona bir bakmam lazım. Yön tuşuyla da gözüküyor da yön tuşunu bekleyin, bir ayar bir şeye bakacağım. Böyle daha iyi. Tamam. Böyle daha iyi. Kadime başlayacağız, gelin. Zaten ormancımız yok, o yüzden ben hemen hızlıca almaya çalışayım abi.
Benim bunu almam lazım.
Ejderhaya başla.
Aman gelmeyin abi. Bir vuruşluk canı var lan. Ve bu kadar basit. Bütün killlerimi çaldı. O Viego denen pisliğe kalması beni bir tık üzdü ama. Abi bizim 3. skill bugün tutmuyor. <laughs> Oyun buradan bitmez. Baron alın. Ben bu arada kulelere de tek atarım biliyor musunuz? Baksanıza kulelere verdiğim hasar. Yo, burayı açmak lazım. Burayı açayım ben. Az önce diyeceğim diyordu. Bakın şimdi köpek gibi kazanmaya çalışıyor. Çünkü aç bir köpek bu.
Kılıçlar korkuyla
Hop. Stack aldı, hepsini keser mi? Gelin de bir girelim ya. Gelin kardeşim. Arkadaşlar bu kadar kötü oynayıp 16-4 gitmem gerçekten garip. Ben de farkındayım. Bok gibi oynadığımın. Ama iyi oynayıp herkes kasar. Önemli olan bok gibi oynayıp şey yapmak.
Uzatma o zaman ben devreye girerim.
Şeyi öldürtmeyelim abi. Oha oğlum, 50 tane skill atıyorsunuz. Bu ne lan? <laughs> Q'sunu yemedim. Vayne geliyor. Yuumi biraz can bas da ben tekrar gireyim. Abi üstünde 5800 gold var. Bir base mi atsam ki? Oha tek attım. Bir de demek ki birinci skill'in güçlendirilmiş halini vursak. Base atıyorum ya, bitmiyor buradan, ne yapayım? Koruyucuya of. Şimdi var ya. İşte şimdi çok güçlüyüm. İşte şimdi çok güçlüyüm. Geliyorum oraya. Bunlar doğdular. Umarım satmaz Viego. Hepsi aynı anda doğacak çünkü. Bak işte. Bak görüyor musunuz? Bize laf eden geri zekalının yaptığı kill için hareketleri görüyorsunuz değil mi? Bu aslında kaybetmeyi hak ediyor da.
Çıktım abi. Camille'la elimizi birazcık ısıtıp video çekseydik daha iyi olabilirdi. Ama ben sonuca bakarım abi.
Şiddet sadece bir araç.
Oğlum bu adamın psikolojisi bozuk bak, yazıp yazıp. Lan salak, izledim seni, gördüm, gittin dümdüz öldün.
Kaçırmışım sanki.
Kanka korkutma onu, ulti atacağım ona. Korkutma la adamı. Okey, bir dahaki kademi mi bekleyeceğiz?
Ortadan kaldırmak için para alıyorum.
Kanka beni duvara vursan da pek bir şansın yok ya. Camille yani öne geçince. Valla oyunun başında Camille'ın hasarını hiç sevmiyorum da. Hop. Bu arada valla artık dalga geçelim diye tüm skill'leri atıyorum. Artık dalga geçme safhasına geldik çünkü. Uf, üçüne birden vuracak buradaki şey. Tamam, bir tık çıktım. Şurada en azından Diana'ya girelim. Ya bu şimdi tek aldı, hepsini kesecek. Nefret ediyorum bundan. Okey. Ha, hayır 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 hayır. Hayır, özür dilerim.
Sadece bir araç.
Aa, hayır, özür dilerim, özür dilerim. Çok girdim içeri. Yuumi nasıl öldü abi ben ölmeden? Yuumi sen içimden niye çıktın be kankam? Kuleye vurmaktan aciz. Kuleye vurmaktan aciz. Şurada 3. skill yine tutmadı. 3. skill tutarsa video biter arkadaşlar. Ben bu challenge'ı yaptığım için zaten tutturmuyorum. <laughs> Koruyucuyu satıp ne alsak ki? Kana susamış alayım mı lan? Haşmetli de olabilir. Ya da şunu alalım ya.
Kadim ejderhaya saldır. Tehlike.
Dırırım rım bana.
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum.
Go. Geliyorum. Vayne var sonuçta rakipte ya. Hızlı bitirelim. Korkutucu bir çar. Abi vermeyin kadimi.
Kime tüküreceğim?
<laughs> Minyonlar. <laughs> Güzel. Ya bu kadar kötü oynayıp nasıl böyle yok ettik ya?
Abi başka biri olsa bu videoyu ölse atmaz ya. Vallahi atmaz bak.
Zaman esintiye
Ben ama işin eğlencesindeyim ya. Önemli olan kazanmak abi. Taşıyıp kazandık Yuumi sağ olsun. %38 hasar vermişiz. Daha ne olsun. Bu arada hem en fazla hasarı veren hem de en fazla hasarı tanklayanız. 90, abi takımın hasarının %44'ünü tanklamışım arkadaşlar. 91K bu çok büyük bir oran. En fazla hasar da biz vermişiz. Camille'in gücünü gördünüz. Bok gibi oynasanız bile böyle taşıyabiliyorsunuz. <laughs> Çok trollediğim yerler oldu da. Canımız sağ olsun. Like, yorum yapıştırın. Eğlence için arkadaşlar. Eğleniyoruz ya. Yoksa tryhard oynasam vallahi Camille'ı iki el oynayıp ondan sonra videosunu çekerim elimi ısındırıp. Üçüncü skill'i kullanmayı bile unutmuşum. Wild Rift'te de o kadar uzun zamandır oynamıyorum. Like'ı, yorumu unutmayın. Sizleri seviyorum. Öptüm hepinizi. Bay bay.